Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Sırada enerji koridoru var. Değerli izleyenler, Türkiye'nin uluslararası ilişkiler ve krizler konusunda bir süredir yürüttüğü aktif ve dengeli dış politika bütün dünyada takdir toplarken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan önümüzdeki ay Türkiye'yi iki önemli toplantıda temsil edecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Eylül ayında New York'ta yapılacak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun yanı sıra, aynı ay içinde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in daveti üzerine Özbekistan'daki Şangay Beşlisi toplantısına katılacak. ABD ziyareti sırasında Erdoğan'ın ABD Başkanı Joe Biden'la bir görüşme yapacağı belirtildi. Bu toplantıda Suriye'nin kuzeyindeki terör yapılandırılmaları başta olmak üzere bölgesel ve iki ülke ilişkilerinin detaylı bir şekilde ele alınacağı öğrenildi. Geçen ay Türkiye, Rusya ve İran'ın katılımıyla yapılan Tahran zirvesinden sonra Erdoğan bir kez daha ABD'nin Fırat'ın doğusunu terk etmesi gerektiğine vurgu yapmıştı. Şangay Beşlisi toplantılarında da Türkiye'nin özellikle tahıl koridorunun açılmasından sonra enerji koridorunun konusunu da gündeme getireceği kaydedildi. Rus ambargosu nedeniyle Avrupa ülkelerinin enerjide yaşadığı krizin çözümünde de Türkiye'nin aktif rol alabileceği, bu kapsamda Avrupa'ya Türkiye üzerinden LNG taşınmasının gündeme gelebileceği değerlendirildi. Uzmanlara göre kış yaklaşırken Avrupa'da doğal gaz krizi büyüyeceği, bu nedenle tahıl koridorundaki gibi Türkiye'nin bir enerji koridoruna dönüşmesi ihtimali de arttı. Avrupa ülkelerinin bu anlamda Türkiye'ye muhtaç hale geldiği, bu konuların da Şangay Beşlisi toplantılarında ele alınacağı aktarıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.